Bakın bakın. Yeni bir arkadaş bulduk. Yeni kardeş. Bu çok güzel bir köpek. Bakar mısın şuna? Bak. Bak bak. Bak bir gözü mavi, bir gözü yeşil. Çok tatlı bir şey. Seni bunu Zeus ısırmış. Aldığım habere göre. Bu Zeus var ya bizim. Ne kadar şirin, şuna bak. Bu Pitbull'a da benziyor ama. Bakayım. Aferin sana. Aferin. Çok cicisin. Yaranı bulayım mı? Bakalım yaran var mı? Nerede? Nereye ısırdı? Bilmiyorum ki. Nereni ısırdı oğlum? He? Pek de görünmüyor ama. Çok şekermişsin sen. Gel bakayım. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Oyna. Heh. Aferin sana. Bulamadık. Yarasını bulamadık. Gözlere bakın ya. Şu gözlere bakın. Mavi yeşil. Bu nasıl bir şey? Bu tür renkler. Görüntü de yüz hatları da hafiften pitbull'u andırıyor. Muhtemelen kırma bu. Neyin kırması? Dur bakayım. Masmavi gözleri var. Yeşil ve mavi. Bunu atmışlar. Bu ev köpeği ya. Bunu atmışlar. Yazık.